FETÖ'cü hainlerin 15 Temmuz 2016 yılında gerçekleştirmeye çalıştığı darbe girişiminden hemen sonra el konularak kayyuma devredilen, ardındansa Kızılay Düzce Şubesi tarafından satın alınan D-655 Karayolu üzeri Beyciler Mahallesi mevkiindeki Ensar binasının pazarlık usulüyle maliyetinin çok altında Muhammed Erzurum'a satılmak istenmesi soru işaretlerini beraberinde getirmişti. Usulsüzlük kokan satışı, Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'ın ilk kez kendisinin hazırlayıp sunduğu Yorumluyorum programında gündeme taşımasının ardından Kızılay Genel Başkanı Profesör Doktor Fatma Meriç Yılmaz ihalenin iptal edildiğini duyurmuştu. Kızılay Düzce Şubesi'ne ait olan ve kamuoyunda Ensar binası olarak bilinen binanın satışıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Daha önce piyasanın çok altında bir rakam olan 53 milyon 850 bin TL'ye Muhammed Erzurum'a satılmak istenen ve satış öncesi Erzurum'un Kızılay yönetimine teminat dahi verdiği bina için yeniden ihale düzenlendi. Halkın sesi olan Öncü Haber'in üst üste yaptığı yayınlar ve oluşturduğu gündem sonrası kuruluş amacı insani yardım olan Kızılay'ın zarar etmesinin önüne geçildi. Binanın satışı için açık artırma usulüyle düzenlenen ihaleye alıcı olarak iş insanı Levent Esen'le binayı maliyetinin çok altında almak isteyen Muhammed Erzurum katıldı. Esen'in fiyatı yükseltmesi üzerine Muhammed Erzurum 74 milyona kadar çıkarak binayı satın aldı. Konuyu ilk kez Düzce'de gündeme getirerek binanın yok pahasına satılmasının önüne geçen Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal sayesinde bu satıştan kasasına fazladan 20 milyona yakın para giren Kızılay Düzce Şubesi ihalenin kazanan tarafı oldu.